Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta Bodrum'dayız. Burada PEDESA Antik Kenti diye bir yer var. Orada 11 kilometrelik bir rotamız olacak. Bir trekking rotası yapacağız. Böyle güzel ormanlarla kaplı. Bodrum'un farklı bir yönü burası da. Hep deniz diye aklımıza geldi ama bu da farklı bir yönü. Bir trekking rotası var. Ormanın içinde 11 kilometre bir yol yapacağız. Hadi hep birlikte buranın da tadını çıkaralım. İyi seyirler.
Çok sevilen aşık bir adam. Pedasa'nın kralı. Ama neler neler. Uy, Yunanlılar mı dersin, Romalılar mı dersin?
Burası 1+1'miş.
Yalnız manzaraları çok güzelmiş. Görüyorsunuz manzarayı. Anlatmaya gerek yok. Bakın. Şu manzarada bir fotoğraf
PEDESA Antik Kenti. Burada zamanında insanlar böyle yapı yapmışlar ama taş duvarları çok büyük yani kullandığı taşlar gerçekten çok büyük. Şu kapının üzerine koydukları kapı eşiğine bakın. Ne kadar büyük.
Oh, harika.
Antik kentin kalıntıları var böyle. Evin altına bile taş yapmışlar. Böyle taş döşemişler evin altına. Gerçekten de inanılmaz bir taş duvar yapısı var. Şurada bir çıkıntı yapmışlar. Muhtemelen yani oturma yeri gibi. Şunu. Manzaraları güzelmiş. Buradan da Bodrum görünüyor.
Orada bir şey yapılmış yani. Böyle bir proje yapılmış. Evet. Dürbün olsa anlardık.
İğne yoksa o zaman eşek arısı olabilir.
Çarpmış olabilir.
Çıkartamıyorlar iğnelerini mi? Normalde eşek arısı çıkartabiliyor. Normal arısı çıkartamıyor.
Biraz ışığa falan gelsin.
Hayır. Yok yok. Yok. Yok.
Geri dönecekler mi?
Şimdi buradan yukarı doğru çıkacağız. Yukarı daha büyük bir yerleşim yeri var.
Gelin gelin. Dur seni de çekeyim gel, çok güzel bir yer. Gel.
Sen de arkadan gel. Dikkat et, dikkat et.
Dikkat et.
Gel seçkin.
Yukarı tepeye doğru böyle patika yol çıkıyor. Orada çok eski kaleye benzer bir yer var. Milattan önce 1200'de falan buraya yerleşmiş. PEDESA antik kenti diye kurulmuş burası. Manzara güzel. Ormanlık alan. Zeytin ağaçları çok. Buradan 12 kilometre bir yürüyüş yapıp Torbalı tarafına, Torba Koyu diye bir yere ineceğiz. Torbalı diyorum. Torba Koyu diye bir yere ineceğiz. Orada yürüyüş sona erecek.
Diyor yani şeyi.
Buradan çıkalım mı?
Verdiğin paraya değiyor.
Biz de geliriz.
Burada yoktu.
Evet, bizi çekiyor musun Ali kardeş? <laughs> Kardeşini çekiyor musun abini?
Evet. Evet. İşte hocamız.
Biz beraber resim çektirmiştik değil mi?
Yok.
Bir tane çektirelim.
Çektirelim. Çektirelim biraz sonra.
Evet. Benzerliğimizi şey yapalım.
Hadi çok iyi bir telefonla beraber çekelim. Hoca aynı benim, değil mi? Bana benziyor. Benim 25 sene sonraki halim. <laughs>
Evet.
Yok ya, çok terledik falan.
Ay çok güzelmiş manzara burada.
Tansiyonum düştü galiba biraz. Aşırı sırtım ıslanmış şu an.
Evet arkadaşlar, <laughs> burada bir kaleye çıktık. Çok yüksek bir yer. Arkadaşlar gitti. Biraz hızlı olmamız lazım.
Mercimek suyu
Bir tane boğa bulduk arkadaşlar.
Şey düşüyor.
Kurbanda buna gireceğiz 5 kişi.
Abi şöyle yapıyor.
Gel.
Vay Ali'cim, anlıyor, seni tanıyorlar. Ali sen eski çobanlardan olduğun için
Boğa gidiyor ineklerin yanına.
Evet. Evet.
az dava sürme, şey yapmadın, gütmedin.
Evet aynen.
Doğru yani. Anlıyorsun.
Ya yağmurun tanelerine bakar mısın? Koca koca.
Evet evet. Koca damlalı belki bulutların olduğu yerden geliyor. Bak şimdi biraz sonra gidecek.
Evet. Baksana damlalara.
Geçen 15-20 gün önce gitmiştik Likya. Bir yağmur yedik. Yine Neslihan'la var ya. Hadi çok kötü ıslandım ya. Her tarafım ıslak oldu. Pantolon mu?
Evet hocamla
Heh.
Ya pançoya gerek yok ki.
birlikte yürüyoruz.
Evet.
Panço.
Hocam herkes bizi ikiz zannediyor.
<laughs> Ne güzel.
Çok benziyoruz tarz olarak.
Ne güzel.
Evet bence benziyorsunuz yani ha.
Tarz olarak her şey.
Acaba dedim bunlar amca çocukları mı? Abi kardeş mi?
<laughs> Her şey olabilir.
Siz bayağı benziyor.
Değil mi?
Her şey olabilir.
Hocamız Gelişim Üniversitesi'nde diş hekimi hocası.
Evet. Evet.
Kendisi.
Diş hekimliği hocası.
Evet.
Aynen.
Öyle deniyor değil mi hocam?
Evet evet doğru.
Diş Hekimliği Fakültesi'nde hoca.
Akademisyen de oluyor bence.
Akademisyen evet.
Akademisyen, evet. Diş Hekimliği Fakültesi'nde hoca.
Yani ders verdiğine göre
Evet.
hocam akademisyen.
Bodrum'da beraber trekking yapıyor şu anda. Hocamız 74 yaşında.
Ve yürüyebiliyor.
Çok dinç ve sağlıklı.
Benim abimin yaşında ya.
Şu an yaklaşık 1300 metre bir rakım aldık.
Benim abim de avukat, onu kaza şeye götürdüm, Kaçkar Dağları'na.
Ha.
Tabii çıktı.
Ha ne güzel.
Ama iyi yürüyor ya.
Ya zaten o iş öyle. Devam etmen lazım. Yani.
O yürüyor devamlı da. O da işte sizin yaşınız.
Şu karşıdan yürüdük bayağı. Gözetleme kulesi oradaydı. Üstüne çıktım kale. Bu toprak yoldan geldik. Ta ileride bakın. Taşlık var ya. Bak.
Ha şurası değil mi?
İki tane çatı düşün, orta bak taşlık var. İşte Bayraklı Tepe orası.
Evet evet.
Orası.
Oradan mı yürüdük?
Orada yürüdük buraya, en son orada dinlendik.
Bayağı yürümüşüz.
Evet.
Geldiğimiz yer.
Geldiğimiz yer. İki tane bak baraka gibi bir şey var ya ta yukarıda.
Evet.
Daha ileride bak taşlık var ormanda.
Oradan geldik.
Oradan geldik buraya.
Haydi iyi yürümüşüz.
Bravo bize.
İyi geldik.
Tebrik etmeliyiz.
Ekip sağlam bugün. Bayağı bir şey çıktık, irtifa çıktık ama ekip şu anda çok iyi durumda hala. Hepsi fişek gibiler.
Yapalım değil mi? Gel gel. Hem mesela anladın mı? Böyle daha o gelirken iyiydi. Bir daha geliriz.
Şöyle bir yapı var burada. Böyle taşlar örülmüş. İçi böyle boş. Niçin yapılmış acaba bu? Burası torba koyu. Şu yapının içine girdik. Herhalde bu bir anıt mezar ya da şey olmalı.
Hanımı da çekeyim için. Ben de isterim. Tamam.
Evet arkadaşlar. Ekiple birlikte Bodrum'un yel değirmenlerine çıkıyoruz. Burada güneşin batışını seyretmeye geldik. Manzara harika.
Bence hiç yukarı çıkmayalım ya.
Orada hem Bodrum'u göreceksin hem de burayı. Güneşe yetiştik arkadaşlar.
Evet.
Evet, şu anda Bodrum'dan başlayıp bu Torba Koyu'na kadar yaptığımız trekking burada sona erdi.
Olabilir. Dur bir bakayım. O bazıları oluyor.
Sahile geldik. Muhtemelen biraz sonra denize gireceğiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.